Taha'ya yaptığım gibi oldu vallahi.
Çok iyi yaptın. Ha bak bunda hakkını yemem. Diğerleri hala karıştırıyorken sen peyniri bitirdin.
Aa, hakikaten onların hiçbiri süzmemiş.
Bak bu da hazır. Bak. Böyle bir şey yok.
Vay be, hiçbiri süzmemiş bile.
Bu oldu mu? Bunu çevir. Şey yapman lazım. Simsiyah olmuş, yakmışsın. Sana da bu yakmışsın. Ben sana dedim.
Hayır ya, yanmadı, onun rengi öyle.
Kokusu geliyor. Bunun altını tam kıssana.
E kısık işte. Daha ne kadar kısacağım ya.
Tamam kısım onu o zaman. Pişmedi mi bu?
Hatta neredeyse kapanacak derecede.
Hep şeyde yaparım ya.
Ay seninki yakmış yakmış.
Aman Allah'ım.
Aman! Ne yapmışlar onlar, yakmışlar.
Beceriksiz dediğim kadar bu ne ya?
Kısık ateşte
Ne rengi öyle?
O kadar da anlattım gelirken ne kadar kızartacağım.
yapsaydı Allah seni. Yağ da dolu, yağ da çok
Yakmış canım
Vıcık vıcık yağ
koymuşlar.
yakmış.
yapmış.
Sana laf yetiştirmekten yandıysa yandı ya.
Koklasana abi. Bir kokla. Çok gitme, saçın içine düşecek. Kokla bir.
Hayır. Yanık falan da değil.
Abi sütümüz kaynamıyor ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Hani?
Ya yapamıyorsun ya. Hani sen becerikliydin? Hani sen mutfağın işi yani profesörüydün.
Evet. Biz profesyonel bak gayet bak bu burada yapılıyor. Bu, sana bunu pilavı biz bıraktık.
Ya az önce tavuğun tadına bile baktın çiğ diyorsun ya.
Sana dedim ki pilavı ekledim. Ekledim ki seyrek karıştır dedim. Sonra yağ koyacaksın dedim. Karıştırmadan öyle koydun. Biri yandı.
Asıl öyle yanardı Emre.
Bunun altını açmamışsın oradayken. Tuzu getir, hafiften kaynadı. Ha.
Anlat bakayım. Nasıl atıyorsun göster.
Bu değil mi yani? Fazla atmayalım. Doğru mu? Hepsini atayım da.
At hadi.
İyi misin kızım?
At. <laughs> Emre.
Yani
Çok atmadın mı?
yok. Bu kadar hepsini attım.
Sirke koydu mu ona? Hiç görmedim
Hadi
Koymadı.
sirkeyi.
Bak tam kalıbına oturdu. Şimdi bir de bunu sıkıp üzerine ağır bir şey oturttuk mu bitmiştir.
Hayatım peynir.
Ellerine sağlık.
Var ya, harika oldu, harika.
En güzel peynir bizimkisi oldu.
Vallahi bizimkisi oldu.
Emin'le Zeynep konuşuyor ama boş konu.
Biz icraat yapıyoruz hayatım.
Boş konuşuyor yani.
Biz icraat yapıyoruz.
O kadar güzel, o kadar güzel dedi. Avuç içi kadar peynirleri çıkmadı.
İşte oynuyorlar ekranlara, ne yapsınlar? Algı yaratıyorlar. Biliyorlar bir de geçen sezondan da yarışmışlar ya.
Aynen.
Nasıl tribüne oynarız, nasıl oyun yaparız. Oynuyorlar.
Ben diyor oğluma her hafta yapıyorum diyor. Kıyamam.
Yapıyordur belki. Ben de profiterol yapıyorum Süleyman Emre. Kimse burada inanmadı.
Kıyamam. Oğlan diyor ki bana babaannem bakıyor, babaannem yediriyor.
Yapıyordur belki.
Ulan kopartıyor.
bekle.
Ulan kopartıyor. Şey yapıyor hop. Kopartıyor bu. Kapatsana bunu altını.
Kapat kapat. Kapat kapat. Kapat.
Süt taştı. <laughs> Allah'ım sabır. Vallahi sabır ya.
Kapattık ya. Sen var ya. Seninle bir daha ben yemek yaparsam ne diyeyim sana?
Ya Emre şaka mısın?
Ya niye bakmıyorsun süte ya? Karıştırıyorum ben orada.
Of.
Tamam taştı, bir şey olmaz.
Of ya.
Yandı, süt de yandı.
Vallahi ağlayacağım ya.
Yazık ya.
Tuğçe.
He?
Yağnur koş koş bırak gel. Gidelim ona gel.
Ay bunlara da gün doğdu
Ay bir
Gel kız
zaten.
dakika, eğlence var.
gel gel.
Eğlence çok severim.
Sen ne yaptın? Sen büyüdün de peynir yapmaya mı çalışıyorsun sen?
Ah kıyamam.
Sen peynirleri taşırıyor musun?
Yapamadık.
Yaktık.
Bir dakika, bir dakika. Bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Geri sayım.
1, 2,
3, 2, 1.
Bir.
1 ve bomba.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Daha bu yemek bitmedi.
Allah seni, bu ne?
Aha.
Bak ben...
Biz senden kömür istemedik ki, senden arpa şehriye pilavı istedik.
Şaka mı o?
Ay gerçekten o siyah mı?
Abi bizim arpa serisi rengi değişmiş.
Evet siyah. Of bir durun ya.
Bak bunu bunun içine atıyorsun. Seni gördüm. Bak kamera nerede? Bak bunu bunun içine attın.
Evet sen niye atıyorsun onu içine?
Tamam mı?
Ya gidin mutfakta resmen suikast yapıyorsunuz ya.
Atsam da, atsam da atmasam da harikasınız.
Ya hadi ya. Ben sana ne dedim, bunu böyle yapmadım bak.
Hayır biz becereceğiz yani, anladın mı?
Ne becereceğiz? Geç kaldık her şeye.
Bir dakika, peynirinize bakmak istiyorum bir saniye.
Daha dur süt o. <laughs> Hay sizin
Abi başımıza uçuştunuz yine bak.
Ya siz deli
İşlerimiz, yardım
derdiniz ne?
misiniz bak.
Attık biz tuzunu.
edecekseniz gelin.
Ha, daha çok atmanız lazım. Onu da yüksek ateşte.
Nasıl olmuş sen onu
Yüksek
Ya kaynadı
söyle.
ateşe al.
canım, kaynadı.
Ben diyorum.
Kaynamaz.
Yanlış yeri yaktın, çocuğu yakacaksın.
Ya
Ay bir oraya
Ya sen beni dinle.
Kapat aynen.
Onu oraya
bir oraya
manyak beni
alsana.
yandık.
yakacak.
Onu oraya
Ya
Ne yapıyorsun?
alsana.
Aa! Ya ne yapıyorsun?
Siz beni dinleyin. Ben bir şey yapmıyorum. Siz beni dinleyin.
Kız boşalt ya kız.
Hayır, bir şey olmaz.
Yok olmaz. Ya sen Yağnur iyi misin?
kameralar görüyor orada.
Olmaz.
Tencereyi buraya boşaltalım.
O öyle olacak.
Ya Emre bir şey söylesene.
Daha önceden onu...
Tüpü açmışlar burada.
Peynirimiz gitti.
Tüpü elim yandı az kaldı. Ne koyuyorsun? Bak suikast yapmışlar bana.
Allah'ım
Elim yandı, kıllarım yandı az kaldı ya. Burada tüpü kapatmaya çalışıyorum. Ne değişik bir
Ay biz kaç
sen şaka mısın?
tüp bu ya.
kaç yürü, başımıza bir şey gelmeden kaç.
Ya ne yapıyorsunuz Yağnur ya? Gelip yardım edeceğiniz sanıyor.
Ya
Sadece
Tamam tamam.
of tamam
Ne
resmen yani
ya.
yardım edeceğiz?
mahvettiniz mutfağımızı ya.
Gerek yok aşkım, o kadar. Kaç kaç yürü.
Emre'ye altyazı lazım.
İyi misin? Yandı mı çok?
Yok bir şey olmadı da. Yanacaktı yani, fark ettim.
Büyüğü alın onu.
Geldiler bir şeylerin içine bir şeyler katıp gittiler ya.
Ay bu eğlenceli anları bozmak istemem ama artık son 5'e giriyoruz. Ben olayları buradan maç izliyor gibi oturmuş izliyorum. O kadar keyifli ve heyecanlı. Ama artık son 5'e girdik. Erkekleri buraya alalım.
Bak görüyor musun? Bunları ben nasıl yalnız bırakayım ki? Ne kadar istemesem de mecbur bir sene bunlarla beraber oturmam lazım.
Kesinlikle.
Aç kalır bunlar ya.
Doğru.
Yaptıkları işleri gördüğünüz sütün kapağını kapatıyor, sütü taşırıyor, pilavı yakıyor.
Gördüm gördüm. Doğru.
Çok beceriksizler ya. Bunlar evlenince ne yapacak? Nasıl anlaşacak? Nasıl geçinecek? Nasıl yemek yapacak, çalışacak?
Zor, zor, zor.
Ben şaşırdım ya.
İş başa düştü işte, sana düştü.
Yine bana kaldı işte. İstemesem de bana kaldı.
Başa düştü, artık yapacaksın.
Benimki de
Ailesi geldiği zaman gör sofralar, çiçekler, kuru yemişler.
Ya. Doğrudur, doğru, doğru.
Bir serer, bir yapar, bir neşe, bir dışarı. Ben oraya gittiğim zaman biliyor musun?
Suratını asıyordur kesin.
Suratını bırak da benim başım ağrıyor, yok belim ağrıyor. Bir gidip uzanıyor. Biz Taha'yla oynuyoruz. Taha'yı da ben bakıyorum, evi de
Ay,
Çocuk zaten söylüyor ya hep babaannem yapıyor, babaannem.
topluyorum. Çocuk hep ben de, He.
Gelinler hepsi böyle. Bak benimki bugün ne yaptı? Yunus'un üstüne attı bütün her şeyi. Kendisi oturdu sandalyede kraliçeler İyi ki evladıma öğretmişim her şeyi.
Kraliçe gibi oturdu, evet,
Aynen,
yapıyor.
Aç kalacaktı yoksa.
Yok aç kalmaz Oğlum yapar.
yapıyor. Hayır yani iyi ki yapıyor diyorum oğlum.
Tabii, Tabii.
yoksa ne yiyecek?
İleriyi görerek yetiştirmişsin demek ki.
evet,
Annem yerden göğe kadar haklıymış. Yağnur hiçbir şey yapmadı biliyor musun? Oturdu, sadece emir verdi. Yunus şunu doğra, şunu pişir, şunun tuzunu koy, şunun yağını koy. Her şeyi ben yaptım. 2 haftadır, 3 haftadır buradayız. Anneme Allah sabır versin. Çok zor Yağnur'la çalışmak.
Ben gördüm, oturuyordu hep Yağnur.
Ama Sen benim kadar şanssız değilsin. Tuğçe birçok şeyi yaptığını gözlemledim ben.
Yok yok, sen yanlış gözlemlemişsin. Ben hepsini yaptım. Yani mutfak profesörü bendim. Gerçekten teyzeme burada hak veriyorum. Senin gibi yani hiçbir şey yapamadı. Yani sütü koymuşuz, tavuğu yapmışım. Pilavı bari yap ya. Süte bak bari. Ben kestim orada, tavuğu kestim, koydum. Hani süte bakmıyor, pilava bakmıyor.
Ne yaptı Tuğçe?
Orada domatesi kabuğunu soydu. O kadar.
Onlarla
başka bir şey yapmadım.
Bizde de olay ablamdaymış sıkıntı.
Hadi ya.
Yemekleri bir güzel yaptı Gizem. O kadar lezzetli oldu ki.
Gizem becerikli kız.
Gizem becerikli. Bir de ikimiz hep yapıyoruz evde. Ablam var ya <laughs> mahvediyormuş Gizem'i yani. Düşüren oymuş.
Gene iyi, bizde ben Zeynep'e ellettirmedim bilerek. Var ya, mükemmel yaptım.
En iyisini yapmışsın.
Hiç dedim karışma hiçbir şeye.
Keşke ben de öyle yapsaydım.
Peyniri de ben yaptım. Güveci de ben hazırladım. Mükemmel bir yemek çıktı.
Allah'ım Allah'ım, elimin lezzetini içine kattım. Ay bak nasıl güzel oldu. Size anlatamam. Bugün kesin çeyrekler bizde. Kayınvalidemin olmaması.
Yağnur hep Yunus abi yaptı. Farkındasın değil mi? Yunus abi yaptı hepsini.
Yağnur.
Yunus mu yaptı? Ya bırakın Allah aşkına.
Orada.
Uğraşmak için son anda orada 2 dakika oturdum. Her şeyi hazırladım. Elim sizden daha hızlı ve pratik diye. siz de hemen içinden cımbız gibi onu alın.
Evet, hızlı yapardın sen.
Ha, Yunus yaptı.
Bunu da kek profiterol gibi her hafta yapıyor musun? Hani kek yapmıştın ya profiterol niyetine.
Evet, evet. Benim o ilmimce kendi profiterolümdü.
Evet. Sen peynir tatlısıyla karıştırmışsın.
Aa, lütfen Zeynep. Yağnur her şeyi en hızlısını yapar ve en güzelini yapar. Hep böyle söyler kendine ama bir tek kendi inanır.
Vallahi kızlar, tecrübemde, lezzetimde hiçbirinizle yarışamaz.
Bir de doğru, senin tecrüben çoktu 14 yıl boyunca.
Hiçbirinizle yarışamaz hayatım. Tuğçe, yardıma geleyim mi sana?
Yok canım, teşekkür ederim artık. Bugün resmen tek kaldım ya.
Vallahi bence siz ikiniz de yarışmayın. Ben size söyleyeyim.
Gül teyze olmadan Tuğçe bir şey yapamıyor ki zaten.
Of yani her şeyi öyle diyorsun.
Yanlış mıyım Zeynep? Kurban olduğum sen söyle.
Doğru.
Yanlış mı düşünüyorum?
Ya bak. Hayır.
Bak. Bak.
Olay tamamen ne biliyor musun?
Ya bak.
Bir mutfakta sen alışmışsın bir yıldır eşinle yapmaya. Ben ilk defa mutfağa Emre ile girdim ve sen onu yap, ben bunu yapayım bilmem ne falan.
Evet.
Bir mutfakta iki kişi çok fazla.
Aa.
Gül teyze lütfen mutfağa geri dön.
Ya daha çok arayacağım.
Sana yalvarıyorum geri dön.
Daha çok arayacaksın beni, çok arayacaksın.
Ben çok yalnız kaldım buralarda.
Ya kıymet ne oldu? Hep ben şarkı söylüyordum, yemek bilmiyordum.
Hayır alışmıştım ben sana mutfakta.
Ya tabii tabii.
Yani birbirimizi tamamlıyorduk. Ama Emre ile hiçbir şey olmadı bugün.
Kıracak mısın beni yan yanayken bir daha sesini yükseltecek misin?
Yok vallahi bir daha yapmam.
Söz mü?
Tövbeler olsun yapmam.
Bak
Yeter ki geri dön teyze.
herkes şahit burada ona göre.
Tamam şahit. Dönüyor musun geri?
Tamam tamam döneceğim.
Arada bir böyle yerleri değiştirince herkes birbirinin kıymetini anlıyor resmen. Bu güzel oldu bence. Bunu sık sık yapmalıyız ama şimdi son 5 sayıyoruz ve tadıma geçiyoruz. Hep beraber 5, 4, 3, 2, 1. Süremiz bitti.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.